Keşke çok daha fazla takımımız benzer başarılar elde edebilseydi ama Avrupa'da kupa kazanabilmiş tek temsilcimiz hala sadece Galatasaray ve o kupaların üzerinden de 25 yıl geçti. 99-2000 sezonunda UEFA Kupası finalinde Arsenal'ı yenerek Türk futbol tarihinin kulüpler düzeyindeki en büyük başarısını elde eden Galatasaray ardından Real Madrid'in elinden Süper Kupayı da alıp çifte Avrupa Kupası kaldırdı. 2000-2001 sezonunda da hemen hemen aynı kadroyla yoluna devam eden Sarı Kırmızılı ekip Şampiyonlar Ligi 1. tur gruplarında Monaco, Rangers ve Sturm Graz'ın arasında ikinci olup Türk futbol tarihinde Şampiyonlar Ligi gruplarından çıkmayı başaran ilk takım oldu. İkinci tur gruplarında bu kez daha zorlu takımlarla mücadele eden Galatasaray, Deportivo La Coruña, Milan ve Paris Saint-Germain gibi rakiplerle boğuşup yine grubu ikinci sırada bitirdi ve adını çeyrek finale yazdırarak bir kez daha ilklerin takımı oldu. Çeyrek finalde dünya devi Real Madrid'i Ali Sami Yen'deki ilk maçta 2-0 geriden gelerek 3-2 mağlup eden Lucescu'nun öğrencileri Santiago Bernabeu'daki rövanştaysa sahadan 3-0'lık mağlubiyetle ayrıldı ve Avrupa macerasını sonlandırdı. Fakat 2 yıldır Galatasaray Avrupa kupalarında çıtayı öyle bir noktaya koymuştu ki Şampiyonlar Ligi çeyrek finalinde Real Madrid'e elenmek taraftarların homurdanmasına sebep olabiliyordu. Türkiye'deki başarılar artık Galatasaray taraftarını kesmiyordu. Avrupa zaferleri artık alışkanlık haline gelmişti ve kimse bu standartların altına razı değildi. Bu şartlar altında 2001-2002 sezonuna başlayan Galatasaray'da son yılların en büyük kadro dönüşümü yaşandı. Takım başarıdan başarıya koşuyordu ama mali tablo pek de iç açıcı değildi. 2001 yazında takım 4 büyük yıldızıyla vedalaştı. Kulüp efsanesi Gheorghe Hagi futbolu bıraktı. Savunmanın lideri Gheorghe Popescu Lecce'ye, tecrübeli kaleci Claudio Taffarel Parma'ya, bir sezonluk yıldız golcü Mario Jardel de Sporting'e satıldı. Bu oyuncuların kulübe çok büyük bir maaş yükü vardı ve paraları düzenli olarak ödenmediği için aylardır sorun yaşanıyordu. Fakat ayrılanlar sadece bu 4 yabancı yıldız değildi. Orta sahanın vazgeçilmez isimleri Okan Buruk ve Emre Belözoğlu da Inter'le anlaştı. Üstelik her iki ismin de sözleşmesi sona erdiği için Galatasaray gayet iyi seviyede bonservis geliri elde edebileceği bu iki futbolcusundan 5 kuruş kazanamadı. Daha kim gidecek acaba diye merak etmiş olabilirsiniz ama ayrılıklar bu kadarla da sınırlı değildi. Takımın jokeri Ümit Davala Fatih Terim'in Milan'ına, savunmanın önemli isimlerinden Fatih Akyel de La Liga ekibi Real Mallorca'ya satıldı. Bunun anlamı şuydu. Galatasaray'a yıllardır çok büyük başarılar kazandıran ekibin neredeyse tamamı aynı anda takımdan ayrılmıştı. Dünyanın en iyi oyuncu izleme departmanı bile bu kadar büyük bir kadro değişiminin ardından giden oyuncuların yerini dolduracak yeni isimler bulamazdı. Peki Galatasaray o yaz kimleri aldı? Taffarel'in yerine Fransa'nın Metz ekibinden Kolombiyalı kaleci Farid Mondragon kiralık olarak geldi. Savunmanın saha içinde Marsilya'dan Sebastian Perez kiralandı. Adeta yırtık pantolona yama yapar gibi kadrosundaki eksikleri oyuncu kiralayarak kapatmaya çalışan Galatasaray orta sahaya da Sturm Graz'dan Uruguaylı Andres Florkin'i kiraladı. Bir de sol bek alan Galatasaray Kolombiya'dan Victoria'yı yine kiralık olarak takıma dahil etti.
Bu isimler dışında Hagi'nin boşluğunu doldurması için Sergen'i geri getiren Galatasaray, Ümit Karan, Ayhan Akman ve Berkant Göktan gibi yetenekli Türk futbolcuları da alarak bir önceki sezonla uzaktan yakından alakası olmayan yepyeni bir ekiple yola çıktı. Kağıt üzerinde 2000-2001 sezonundaki takımla 2001-2002 sezonundaki takım arasında resmen uçurum vardı. Ama Avrupa kültürü oturmuş bir takım olan Galatasaray'dan taraftar yine başarı bekliyordu. Üniversite hazırlık sınıfı gibi her taraftan rastgele adamların toplandığı bu takımı adam etmekse Mircea Lucescu'ya düştü. Rumen teknik adam o dönemki kadroyu tarif ederken şu değerlendirmeyi yapıyor. Takımı kiralık futbolcularla yeniden inşa etmek durumundaydım. Çoğu kalitesiz isimlerdi ama hepsi kazanmayı çok istiyordu ve başardık. Dediği gibi Lucescu bu kalitesiz ekiple inanılmaz işler başardı. Galatasaray alışılagelmiş baskılı hücum futbolunu oynamıyordu ve zaten bu ekiple o futbolu oynamak intihar girişimi olurdu. Her gün Türk spor basını tarafından sıkıcı ve defansif oynamakla eleştirilen Lucescu'nun Galatasaray'ı Şampiyonlar Ligi 1. tur gruplarında yine destan yazdı. Son Fransa şampiyonu Nantes, son Hollanda şampiyonu PSV Eindhoven ve bir önceki sezonun İtalya şampiyonu Yıldızlar Topluluğu Lazio'nun olduğu grubu ikinci sırada bitiren Galatasaray yine ikinci tur gruplarına yükselmeyi başardı. Sıradaki rakiplerse adeta cehennem zebanileriydi. Son Serie A şampiyonu Roma ve bir önceki sezon 5 kupa kazanan Liverpool'un yanı sıra Rivaldo'lu, Kluivert'lı, Saviola'lı Barcelona'da Galatasaray'la aynı gruptaydı. Bu Allah'ın belası gruptaki ilk 5 maçında 5 beraberlik alıp 5 puan toplayan Galatasaray 4 maçında öne geçmesine rağmen skoru koruyamayıp 1 puanla yetinmek zorunda kaldı. Fakat son maçta Ali Sami Yen'de Barcelona'yı yenmesi durumunda üst üste ikinci kez çeyrek finale yükselecekti. Son ana kadar şansını zorlayan Galatasaray Luis Enrique'yi durduramadı ve tek golle İstanbul'da 3 puanı alan Barcelona çeyrek finale yükselen taraf oldu. Bugün üzerinde çok fazla konuşulan bir konu olmasa da Galatasaray tarihinin, hatta belki Türk futbol tarihinin en iyi fiyat performans kadrosunu kuran Lucescu o sezon ligde de şampiyonluk yaşadı. Kiralık gelen yabancıların çoğu ertesi sezon geri gitti ve birçok kişi isimlerini bile hatırlamıyor. Ayrıca Şubat ayında çapraz bağlarını koparan Sergen'in yokluğu da çok hissedildi ve ikinci tur gruplarında takıma yardımcı olabilseydi belki de sonuç çok daha farklı olacaktı. Son olarak Ümit Karan da eline geçen fırsatı iyi değerlendirmiş ve bu yokluk sezonunda Galatasaray'a uzun yıllar fayda sağlayacak önemli bir golcü bulunmuştu.